Merhaba sevgili deniz severler. Ben İdalinsailing kaptanlarından Barış Özbaykal. Tekne sahibimiz
Volkan Dağdeviren.
İdalinsailing kaptanlarından Muammer Çoban.
İspanya'nın Menorca Adası'ndan hepinize selamlar. Ee, Marmaris'ten on gün önce başlayan seyrimizin son etabına geldik. Ee, bugün buradayız ve e, tekne sahibimiz Volkan Bey'i burada uğurlayacağız ve tekrar tekneyi Turgut Reis'e geri götüreceğiz. Ee, Volkan Bey, nasıl geçti seyrimiz?
Seyrimiz çok güzel geçti. Vallahi ben çok keyif aldım. Özellikle de e, yani sizin siz, siz- sizin çok güzel tecrübelerinizden çok e, faydalandım. E, on gün boyunca bazen yelkenle bazen motorla e, seyri güzel bir şekilde geçirdik. Umarım güzel bir şekilde siz de dönersiniz. Teşekkür ederim ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, biz çok teşekkür ederiz. Ee, çok güzel, keyifli bir seyir idi. Ekip ruhu içerisinde çok güzel bir e, karma yakaladık ve emniyetli ve keyifli bir şekilde seyrimizi tamamladık. Ee, yarın sabah da e, muhtemelen tekrar geri dönüşe çıkacağız herhangi bir aksilik olmazsa. Bu bin iki yüz millik seyrimizin e, çeşitli videolarını da yayınladık. Onları da takip edebilirsiniz. Bu ve bunun gibi seyirlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça, hoşça kalın.
İyi günler. Hoşça kalın.